Arkadaşlar dışarıda hemen eridi. Bembeyazdı yine ortalık. Ağaçlarımızı soğuk alacak herhalde yazık. Dallar hep şey kararmış dallar tüh. Neyse nasibimizde ne varsa onu yerik biz de. Şuraya yumurta koydum. Ay elim yandı. 4-5 kadar zaten poğaçamız var, kekimiz var, böreğimiz var. Böreğimiz fırında pişiyor. Şöyle çayımız kaynadıydı, onu da kenara çektim. Çayını da attım şöyle. Azıcık kavrulsun diye. Sobamız da çok güzel yanıyor. Kömür attıydım zaten, yavaş yavaş ığıl ığıl yanıyor. Şu TV'de de Kızılcık Şerbeti var. Bir yandan onu izliyorum, bir yandan video çekmeye. Şu böreğimize bir bakalım gidelim de. Şöyle makinamızın şeyini çırptım, torbasını. Buralar neye toplanacak işte, patates kızartacağım. Şurada tepsilerimiz vardı, onları yıkadım. Aha burada da böreğimiz var. Balon gibi kızarıyor vallahi. Balon musun mübarek? Makinayı çalıştırdım. 57 dakikası kalmış. Her zaman 2 saate ayarlıyorum. 1 saate ayarlayınca kirleri fazla çıkmıyor. Deterjan erimiyor yani, öyle tozuyla kalıyor yine. Kızartma yapacağım. Yağ koyacağım biraz daha üstüne. Şurada da zaten kekimiz var. Bizde durum böyle. Şurada da güzel güzel kurabiyelerim var. Ben şimdi şu masanın üstünü bir hazırlayayım. Misafirlerimiz gelince de içeriye çekerim tek tek. Şurada portalağımız da çürümüş. Dün çocuklar meyve suyu yaptılar. Sıktılar suyunu. 10 kadar portakalımız vardı. Çamaşır serdiydim akşamdan kar yağmaz diye düşünüyordum. Bir baktım çamaşırların üstü de kar olmuş. Dün de şu balkonumu yıkadım vallahi. Soğuk sıcak hiç dinlemiyorum. Yeter ki kirlensin. Soğuk sıcak hiç fark etmez benim için. Bu da Eymen'in dosyası, ödev dosyası. Şuradan tavayı alayım, ondan sonra başlayalım. Sen istersen yumurtayı soyalım. Evet arkadaşlar, tekrardan misafir geldi. <laughs> Filiz ablam. Telefonda daha değişik görünüyordu. Şimdi daha değişik. Vallahi bir hoşuma gitti. Sarla sarla bitiremedik Filiz ablanın birbirimizi.
Evin çok güzelmiş bu arada. Güle güle iyi günlerde oturun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bahçesi falan çok büyük.
Büyük canım, bahçenin otunu bitirmeye ki zaten.
Hı? Aynen ben de öyle. Bu sene de beklerim daha bakamadım bahçeye neyi. Bir de yeni ektim işte.
Fidelerle uğraşıyorum. Geliyorum, gidiyorum, büyüyeni çıkarıyorum poşetin altından. Uzayınca şey oluyor. İnce oluyor ya dibi. Dikilmiyor fideleri.
Biz de ceviz ağacı dikiyoruz. İşte her şeyi elimize geçeni bahçeye sokuyor.
Öyle olacak ya, ben de öyleyim. Daha baksana toparlayamadım ortalığı. Ama köydeysen bir şeyler yapacağım.
Aynen, yapmayınca olmuyor zaten. Kümes yapacaktım. Ortalık çamur olunca hiçbir şey elimize elleyemedik.
Valla biz daha kümes yapmadan biz civciv aldık. Kaç, 50 tane civciv oldu.
Abo.
Ya daha da kardeşim çıkarıyor.
İyi, yakın olsaydık sana verirdim civciv.
İnşallah. Civciv almaya.
Gerçi annem neyi verir de annemin horozunu bir sürü.
Civciv o da verir.
Bir kümes yapsaydık gerisi gelirdi ya.
Aynen öyle. Bizim daha kümesimiz yok. O kutular vardı büyük büyük.
He.
O kutuların içine koyduk.
Hmm.
Daha kümesimiz yok. İnşallah ya, her şey yavaş yavaş oluyor.
Aynen, her şey, hiçbir şey zamanla oluyor ama hiçbir şey birden olmuyor, hep zamanla.
Hepsi şey değil. Aynen. Aynen aynen. Zamanla oluyor. Daha baksana 4-5 sene oldu biz eve gireli. Daha ortalığı toparlayamadık. Yani düzenleyemedik bahçeyi.
Çayımızı demledim arkadaşlar. Filiz abla gelince şey ettim, demledim onu da. Bir baktım düt düt sesi geliyor. Ben konum attıydım, Filiz abla hemen buldular evi.
Şeyden getirdi. Aksaray'ın içinden getirdi.
Sevinçli Koyun diyor, Aksaray bayağı yakınmış diyor, dip dibeymiş diyor.
Evet.
Yakın bayağı, o 6 kilometre mi ne var zaten.
Hı?
Şuradan bir bıçak alayım, şu böreğimi burada keseyim.
6 kilometre işte bizim köyle 2-3 köy, Hayatının köyü 2-3 köy Baba Yakup var bizim köyün altında.
Yani.
İki köy ötede. Oraya kadar hemen bizim. Yani ben kilometreden pek şey yapmam da.
Belki senin oralarda da oturanlar vardı. Sen nerede oturuyordun tam?
Ben Haymana, Ankara Haymana, Türküyük köyündeyim ben.
Hmm. Orada tanıdıklarımız ne vardır izleyenler yani.
Belki vardır. Kendim Sincanlıyım ben. Eşim Haymanalı. Bizim köyde pancar ekilir.
Pancar, soğan.
Soğan, soğan ekilir.
Ondan sonra başka badem ağaçlarınız var ya sizin.
He, badem bahçesi var. Nurdan'a da getirdim bademlerden.
Sağ olsun bademimi de düşünmüş Filiz abla.
Koca kış badem temizlediydim. Nurdan ne yapıyorsun Nurdan? Badem temizliyor.
Ben temizledim öyle getirseydin kabuğunu.
Kabuğu hiç kalmadı canım.
Hmm.
Hep temizledik ya. Kabuğu hiç kalmadı. Ay bir tane daha varmış. Görmedim.
Bu arada Filiz ablanın da sayfası var arkadaşlar. Instagram'da neydi ismi?
Köyde Yaşam, Filiz'de Köyde Yaşam.
Filiz'de Köyde Yaşam. Onu da takip ederseniz seviniriz.
Gelincik resmi var, kırmızı gelincik resmi.
O da yaptığı yemekleri falan paylaşıyor. Yaptığı böreği, çöreği, baklavayı. Acayip güzel baklava yapıyor.
Şeyini öğrendim daha işte bir sene falan oldu baklava. Valla ben kimseye haber vermedim geliyorum diye. Herkese sürpriz olacak.
<laughs> Seni izlerler buradan.
<laughs> Kimseye söylemedim. Aynen. Bir gelinim şey kime söyledim? Birine söyledim, unuttum. Gideceğim diye. O da gününün ne zaman olduğunu bilmiyordu.
Anca ayarladınız ama sulamayın iyi. Sizin işiniz de zor vallahi.
E şimdi yine gelemezdik biz de şey oldu. Yağmur yağdı ya.
He ondan.
Ne fayda işte pancarlara soğuk vuracak diye korkuyoruz. Diktik ya.
Olabilir vallahi. Soğuk birden Nisan ayında kar yağdı. Olabilir, her şey olabilir.
Aynen, aynen işte.
Şunlar da tepsiye koyalım.
Onu da sen bana şey ver. Tabak. Kız bacım senin burası soğukmuş.
Buz gibi buz ceket getireyim mi?
Yo yo ben üşümedim. Yani biz alışkınız ya.
Ha, Ankara'nın ayazına.
Sıcağı.
Sıcağı mı?
Evimizde şey var ya.
Kombi.
Kazan, kömürlü kazan.
Ha.
Petekler hep döşeli benim. Soba yakmıyoruz ya.
Bak bizim burada yok. Hastalar ne yedin? Vallahi ceket getireyim mi?
Yo yo kız şimdi üşümüyorum. Üşüyünce alırım. Şey diyemedim.
Şu bıçağla kaldırıyor işte.
Benim her yerim sıcacık.
Evin içi mi?
He. Valla kaç gündür de rahatsız gibiyim. Bugün biraz boğazım da acıyor.
Ben de öyleyim. Grip olmuşsun.
Aklım da çıktı biliyor musun? Hayat hastayım şimdi.
Git gelmeyecek. En iyisi hiçbir şey demezsen siz de yola düş.
Keşke diyorum biraz daha erken kalkaydık diyorum. 6'da 6.30'da çıktık biliyor musun yola?
İyi yine iyi geldiniz ama.
6.30'da çıktık çünkü ben böyle olduğunu değildim hani biraz daha erken çıkardık. Hatta Hayati kalkmış ben biraz şey yedide gideriz diyordum.
Oo.
Sen Eymen hani konuşkandı şımarıktı niye bir şey demedi?
Eymen öyle, Eymen değişik.
Allah Eymen.
Çocuklar şaşırdı, bayağıdır bekliyorlardı ya.
He.
Ama kaç gündür soruyorlardı, Filiz ablam ne zaman gelecek? Filiz ablam ne zaman gelecek?
He.
Siz gelince şok oldu çocuklar.
Şey gibi şaka gibi geliyordu onlara.
Şaka gibi geliyordu herhalde.
Ya bir şey yapıyorsun, tam geri gelmeye çalışıyorsun işte biliyorum yani çok hastalandım.
Aynen.
Ondan sonra ameliyat oldu.
Ameliyat. Olsun, sağlık olsun.
Şimdi aklım çıktı yine haber verdik dedim. Bir şey çıkacak diye.
Sırası bizde artık. Siz geldiniz, sırayı saldınız.
Her zaman beklerim, her zaman.
Sıra bizde.
Yaz yaz okul bitsin daha güzel olur.
Aynen, okul derdi olmaz, telaş olmaz.
Okul derdi olmaz, telaş olmaz. Heh, yeter. Ya burada bir şey ver de kapalı bir şey. Altı nemlenir biliyor musun?
Üstüne mi?
Yok, kapalı bir şey alayım böyle.
Bak şey mi?
Saklama kabı gibi böyle. Borcam ya da borcamın altına bir şey.
Şundan mı?
Heh. Altına şey serpip.
Peçete.
Biliyorum peçetenin yerini.
Benim evi benden iyi biliyor.
<laughs> Biliyorum peçetenin yerini. Zaten kaselerin şurada mıydı? Evet.
Ya.
<laughs> Bak oradaydı. Hiç halim yok.
Şöyle sinimizi hazırladık arkadaşlar Filiz ablamla. Poğaçalarımız, kekimiz, böreğimiz, patatesimiz. Yumurtayı da şöyle yaptım. Bardaklarımızı falan hazırladık. Biz kahvaltı yapacağız şimdi. Eymen hadi götürelim oğlum. Arkadaşlar Filiz ablacığım sağ olsun kesesine bereket bize hediye getirmiş. Hep beraber açalım dedik. Gel abla beraber açalım istersen. Hani kızım senin hediyelerin?
Dur onları ben vereceğim. Bunlar bu onun değil.
Sağ olsun Emine'yi de düşünmüş, Sultan'ı da düşünmüş.
Bunlar senin kızım. Aç bakayım.
Aç hele Dilan'ını. Daha alışamadılar. Telefonda ne konuşuyorlardı da. Bak kızım. Bak bak. Bak bu da çilekli Dilan.
Bunu da Emine ile çekelim de ona şey yapalım, gösterelim.
Tamam. Tamam. Burada ne varmış Dilan, açsana şunu bir. Bunu da çocuklara getirmiş sağ olsun. Çikolata getirmiş düşünmüş çocuklara.
Getir onları yerine koyalım.
Bak. Hepsini birden yemek yok ama tamam mı?
Eymen.
Kaç olmuş? Şu tarafa geçin anne. Abim çekiyor.
Tamam onları da verin gari.
Tamam. Dur kızım. Şimdi değil Dilan.
Şöyle dursun. Heh.
Bekle annem.
Hadi bakalım.
Şöyle etek getirmiş.
Ama bak şu güzel.
Bir de şöyle üstüne body. İki tane getirmiş. İstediğini al dedi. Ben bu rengi sevdiğim için bu rengi alacağım arkadaşlar. Şu da Sultan'ın. Sultan zaten eteğine bluzu çok sever. Öyle giyiyorum zaten diyor. Dur anneciğim tamam dur fıstığı. Bir de şöyle siyahlısı var. Ben öteki rengi seviyorum. Bakayım Sultan hangisini beğenirsem onu alacağım. <laughs>
Anne ben Dubai kadasını yedim.
Ne oldu? Tamam önce Dubai dükkatasını ye. Şunun içindekilerini açar mı Dilan?
Dubai
Aç da bak bir ne varmış evde.
Çekelim.
Bu Yasin'imin.
Yasin'e dertler.
Ha, Yasin'imin.
<laughs>
Ondan sonra
Şöyle otur hele oğlum. Eymen şuraya otur oğlum. Geç, geç annem şu tarafa. Ha.
bu ikisi Yasin'imin. Bu da oğlumun.
Bir çanta daha boya gönderdi Filiz ablam.
Heh.
Şimdiye kadar kullandılar onları. Daha da kullanıyorlar zaten.
Bunu sana da verebilirim. Varmış babaannesi onun şimdi.
Kimin?
Bunun var mı şimdi?
Bu boyayamıyor ki. Her tarafa karalıyor.
O zaman Yasin'imin. Tamam.
Yasin keçeliyle boyar mısınız siz? Keçeli kullanmazsan Eymen kullansın. Tamam sen sana da var.
Bunlar da kalem. Oğluma ikisine.
Vallahi bir kalem eski diyorlar, bir kalem eski diyorlar. Kalemi bütün götürüyor okula, yarım getiriyor Eymen.
Geri koyuyorum bunun içine.
Tamam.
Kaybolmasın. Heh. Bunların üçü Yasin'imin.
Sıra bana geldi.
Şeyde çantada kızımın çantası ha.
Tamam mı Dilan? Sen ona oyuncaklarını koy.
Heh.
Oyna.
Hani küçük mutfak oyuncakları var ya.
Sıra benim hediyeleşme sırası arkadaşlar. Ben zaten bundan bir alayım diyordum, bir almayayım diyordum.
<laughs>
Vallahi nasıl sevindim.
Hangi renk ki? Anne bir söyleme.
Dilan. Pembe.
Bu Dilan'ınkiler mi bunlar?
Emine'ninkiler.
Emine'ninkiler.
Dur kızım, dur hele Dilan. Dilan bir dur.
Ne?
Dur bir annem baksın.
Çocuklar da benden sabırlı ha. Evde benim bir tane robotum var da şey diyor, su akıtıyor niyeyse.
Niye akıtıyor hayatım?
Tepesi bağladığım yer su akıtıyor. Bırak kızım.
Ver.
Elinizi ne ellemeyin kızım.
Bu var ya, elektrikli robottan daha güzel. Ben hep bunu kullanıyorum.
Ben de diyordum alsam alsam diye bir türlü alamadım ama. Dur kızım.
Niye öyle bunu geçiyor?
Bak.
Kalan çocuklar bunu bilmez ki bana, onlar yapar.
Dur, dur kuzum. Dur. Şöyle yapınca kilitleniyor. Tamam.
Ha.
Ama bunu atar pam diye yap, öyle yapınca aç. Oldu mu yavaşça?
Tamam.
Güle güle kullansın.
Sağ ol, Allah razı olsun. Dur kızım açalım şöyle.
Anne bir tane ben basayım bunu.
Bas bir tane, bas da kaldırayım. Tamam. Bırak tamam. Hı. En önemli şeyi almak istiyordum bunu ben. Bir türlü alamadıydım.
Güle güle kullan kızım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi kahve
Hayır, bacı yerine mi koyan, anne yerine mi koyan?
Vallahi her hem anne oldun, hem abla oldun, hem bacı oldun. Bazen konuşuruz zaten Filiz ablamla. İstiyordum zaten böyle bir şey almayı vallahi.
Şimdi deneriz, açılışını yaparız.
Deneyelim de bir kahve içelim.
Şunu sakla, oldu mu?
Tamam.
O garanti belgesi, hani ne olur ne olmaz.
Anne bu ne?
Kahve makinesi oğlum.
Dur annene verelim onu.
Nasıl güzel?
Nasıl güzel. Dur anneciğim dur. Çocuklar benden hevesli vallahi.
Anne. Bir de şurada şey var.
Benim oğlum ikisi de yapar.
Eymen mi?
He?
Yaparlar canım.
Öğrensinler, kahve yaparlar. Hele oğlum yapar.
Yasin yapar canım.
He?
Bırak kızım. Bir annem mi?
Kutusunu hemen atma, oldu mu?
Tamam. Kaldırırım zaten salona. Yok.
Öteki kuş da kayboldu mu?
Sağ ol canım.
Arkadaşlar Filiz abla gelmiş evime, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ben bugün aslında dünden önceki gün Nurdan gideceğim. Cuma gün nasip olmadı. Onlar buraya geldi. <laughs> İyi ki de gelmiş vallahi, hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Sağ ol canım, Allah razı olsun. Ben de beklerim evime.
İnşallah nasip olursa.
İnşallah canım, inşallah.
Biz gidecek zaman önce Sultan'ı alırız, ondan sonra ben çocukları alırım arabaya. <laughs> O zaman iyi bir de arabayı değiştirirsek, iyi bir şey alırsak. İnşallah.
Senle ben değiştiremeyiz.
<laughs>
Aman canınız sağ olsun.
Aynen.
Kendimize yetecek kadar ihtiyacımızı karşıladığımız sürece çok şükür vallahi.
Aynen. Ayağımızı kesiyor.
He, He.
Bize Haymana'ya getirip götürüyor. Sizi de Aksaray'a getirip götürüyor.
He, her yere götürüp getiriyor canım.
Yeter annem, yeter. Allah yüzünüzü güldürsün canım.
Amin inşallah.
Misafirleri ta Demirciköy'e getirdim. İlle de sultanım, ille de sultanım diyor Filiz ablam. <laughs>
Ben Nurdan'a dedim de Cuma günü Filiz ablayı buraya da getirdi. Gelirler mi bilmiyorum dedi.
He.
Belki yine gelemezdik de nasıl gelemezdik? Buraya gelmemizin asıl nedeni Hayati sıkılmasın diye.
He.
Soner yok ya.
Soner de yok ya. Onun da birden çıktı zaten şeyi.
Birden hadi gidelim dedim Hayati'ye, iyi gidelim dedi.
İyi, hem de gezmiş olursunuz, koyu görmüş olursunuz.
He. Köyü görmüş oluruz.
He.
Evlere baka baka geldiler yollar.
Videolardan görüyorum zaten.
He.
Nurdan'ın tabaklarının ne yerini hep biliyor.
<laughs> Gitmiş şurada şu vardı diyor. Benim mutfağa girmiş şurada şu vardı diyor.
İyi.
Sultan spon full yapmış.
Hey onu da ilk defa denedim. Bak Filiz abla geriden nasıl
He.
<laughs> Ya.
Ben de deneyecektim de deneyemedim bir türlü.
Aslında bunu kişilere yapsak daha güzel olur da.
Evet.
He, bölünüyor ya.
Cupcake'lere mi?
Yok.
Tabaklara.
Kaselere.
Ha, he.
Hayır, hayır. Kişiye özel işte öyle.
Olsun, bu da güzel.
He.
Şöyle bardaklarımız hazır. Bak otları çıkmış bile Sultangil'in. Yeşk otları.
O benim cengaver.
Ya, ona bakıyorum canım.
He.
Cengaver yarın ne kadar gülecekler sana.
Şu da şu 1-2 aylık foto.
He.
Yine hali o. Şu da şeye girmeden önceki hali.
He. Yine genç ama kızım kaç yaşında daha dur.
He, genç.
Beni yaşıt Ramazan, beni yaşıt.
He. Çok yaşlı değil. He.
Yo yo, yani siz daha dünkü bebesiniz anne.
He. Aramızda 6 yaş var, o da çok büyük değil hem de.
Yani, sen bebesin.
He. <laughs> Şimdi bir de kilo almış, yanına doğru yani maşayla kocaman gibi oluyor.
<laughs>
Vallahi bak. Ramazan'a diyorum az kilo ver, spor yap diyorum, burada nasıl spor yapayım diyor.
Şeyleri yok mu?
Koşsun şeyi de.
Var.
E, gitsin oraya.
Alanlar var, çıkabiliyorlar.
Ha, spor yerleri falan yok.
Sigara da içiyor da stresten alıyor o kiloyu.
Hmm.
Mesela dışarıda olsa çok çabuk zayıflar.
Ben de öyleyim ya. Vallahi.
He.
Vallahi Filiz'im, seni seviyorum. Beni döveceğim biliyorum ama ne yapayım, böyle oldu.
O kim?
Arkadaş.
Ha benim Zeynep'im de buradan beni kıskanır şimdi. Seni de çok seviyorum hayatım.
<laughs>
Biz de YouTube yolundan arkadaş olduk. Zeynep arkadaşım var Konyalı, o da çok iyi. Ona da diyorum köye geldi. Ben diyor gelemem, eşim yok, siz gelin diyor. Çalışmadaymış eşi. Ben de diyorum Nurdan gidiyorum. İşine iyi olursa o tarafta inşallah bir gün nasip olursa diyor.
İnşallah sonra bizden önce gitti Konya'ya bak. Konya'da şimdi.
İnşallah.
He, inşallah.
Nereden nereye insanoğlu kuş misali.
He.
Vallahi. Birden gel. Birden Ya.
Bilir miydik sizin neyi tanışıp da ha, şeyden buralara geleceğinizi?
Ben Nur'dan ilk videosunda Ayşe tanıttı yani video açtım.
He.
Ayşe bak kaç senedir yapıyormuş, ben hiç onu fark etmedim.
He.
Görmedim hiç. Ben Nurdan'ı Ayşe'nin şeyinde de Nurdan'ı gördüm. Ya Ayşe'nin şeyinde derken Nurdan'ın videosu da ilk video. İşte kardeşim açacak YouTube falan filan onu gördüm yani.
He.
Sonra her gün ilk videosuna beraber her gün. Şimdi Nurdan'ı şeyle bekliyorum. Sanki hani bir dizi film olur da her gün izlersin ya.
<laughs> He, gününü bekliyorum ya.
Günlük öyle. Bir de pek saati de belli değil ya Nurdan ne zaman açacağı.
Öğlenlere atıyorum. Bazen video olursa erken atıyorum. Bazen iyice akşamüstü atıyorum. Dur oğlum tamam. Bunda sultanımın eşi şey de yapmış orada Yasin'e Yasin Sarı.
He, hediye yaptırdım.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Yasin istediydi.
Ben dedim keşke beyaz boncuğun üstüne siyah yazdırsaydım.
Yasin Sarı yazmış.
O zaman daha mı şey olurdu ki?
Sarıyı arka tarafa yazdırsaydın.
Ne bileyim.
Böyle de güzel olmuş ya. Takar Yasin. Yani çanta gibi bak hele.
Sonraya doğru bir daha yaptırsın.
Eymen de diyor bana da yapsın diye.
Yaptırır. Arkadaşı var içeride. Yapar.
Ne şunları koyalım mı tatlıyı?
Koyalım.
Yapıyorlar yani.
Dışarıdan mı
Bir fan, bir tane motor tamam.
Hava güneşli ya oynuyorlar.
Soğuk güneş olsa da yine de adam üşüyor.
Bu Fan küçük. İçeri havayı yaymak için. Bir de ısıtıcı koyuyor.
O zaman onu dartmaz ki.
Tekeri patlamış kızım.
Tekeri patlıyor. Bir de incimiş onun içindeki şey.
Kapıyı çek Emine.
Dur mu çekiyor?
Yarım var yani.
Yarım
Burası şimdi kasaba mı?
Kasaba burası.
Kasaba bizim koy.
Belediyelik var yani.
57'den beri belediye bırak.
Oo,
50 yıl olan ta ben doğmadan olmuş.
57 diyorum.
Ha 57 hele.
Şimdi dövüşecekler.
Belediyemizin kapısında zaten 57.
Ta ben olmadan 2 sene önce olmuş.
Annemle babam akşama kadar 50 kere dövüşüyor, 100 kere.
Hep öyle, benimkiler de öyle.
45 yaşından sonra anlaşmalar böyle oluyor evler arasında.
Herkes öyle. Zeynep de öyle diyor.
He.
Ben de öyle. Herkes öyle. İşte saat insan
Biz artık bundan sonra böyle böyle anlaşıyoruz.
Bağıra bağıra.
Bağıra bağıra. Bazen bağırıyorum, bazen yumuşuyorum. Bir şeyler oluyor işte yani. Bakıp da birbirine girecek bir hali yok bu saatten sonra.
Biz de hiç dövüşmedik. İnan yani.
İyi dostum.
Sade laf kalabalığı.
Ama şey yaparız.
Laf kalabalığı o. Kalabalığı değil de.
O bazen öyle olur ama biz de
Sağ olun, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sahibi olarak bulmuştum.
Geçileri de kaçırdım Emine.
Ben merdivenden çekiyordum. Ayakkabımda hızlı.
Emine çağır.
Belki gelebilir değil mi?
Tabii tabii gel abi, burada mı duracaksın? Gel gel.
Çıkın çıkın.
Olsun olsun.
Ayşe ablam gilden geldik arkadaşlar. Filiz ablam şöyle kahve makinemizi deniyor. Kahve içeceğiz. Hep beraber bakalım da dedi. Ondan sonra
Şeker.
Şurada herhalde. Bir de yaptığım kurabiyelerden koyacağız. Annem gil de oradaymış. Ayşe ablam gildeymiş. Hepimiz oturduk. Ot yedik. Ondan sonra patates. Bir Sultan de içtik çay. Bir de Ayşe ablam geldi. Ondan sonra çıktık geldik. Dilan da içeride maç izliyor oturmuş da. Hayat abiyle. <laughs>
İyi. Arkadaşlık etsinler birbirlerine.
Annemle durup dinlenip kucaklaşıyorlar Filiz <laughs> abla gel. <laughs> Şimdi çalışıyor iyi.
Ne çalışıyor?
Ben de kahve makinesi almayı istiyordum. Vallahi bir iyi oldu Filiz ablanın aldığı. O zaman. Oğlum o tahta olmamış. Gel Dilan içeri gidelim. Gel kızım. Kayısılarımızı hep soğuk almış arkadaşlar. Kapkara kararmışlar yazdık. Caner ineği vardı. O ağaçlarımız neyi kararmış hep. Şöyle Filiz ablam nane getirmiş. Onu da şu karşı tarafa kolleyeceğim. Orada büyürse oradan keser keser kuruturum artık. Toplar toplar kuruturum. Çileklilerden mi koydun kurabiyeyi?
Çilekli koydum. Oo maşallah benimkinden güzel kabardı. Bir kaşık ver de köpüğün üstüne alayım.
Ya.
Köpüğü kaldı.
Yasin de odun kırıyor. Aşağı gitmiş de.
Damlattım ama bak.
Olsun. Bak Dilan oyuncakları döktü yine içeriye.
Döksün. Niye damlatıyorum ki?
Halının üstünde oynatıyor.
Dün Filiz ablam şöyle bir çuval soğan getirmiş. Aslında bir çuvalı da bu. Evde dura dura şey yaptığımdan, hosaldığımdan böyle yarım torba beyazından getirmiş. Şöyle bir torbaya yakında mor soğandan getirmiş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bizim de evde soğanımız yoktu. Baya baya gider bu bana. Giderken anneme de birazcık götüreyim. Fazla fazla gelir bu bana arkadaşlar. Ne oldu oğlum?
Şey, forma nerede?
Formayı askıya astım ya içeriye. Şöyle bir tane mis kokulu bir nane getirmiş. Poğaça mı yiyeceksin kızım? Ayağına çorap giydireyim senin bir. Şöyle bugün hava buz gibi. Nasıl esiyor, nasıl esiyor. Bir de şu ağaçların yanına kölleyim diye nane getirmiş toprağıyla beraber. Onu da havalar ısınsın da öyle orayı billeyim birazcık. Ondan sonra oraya köllerim. Oraya dağılır zaten. Kurdurum kendi nanemi kendim yaparım. Zaten kayısılarımız hep şey etti. Soğuk aldı, kapkara karardılar yazık. Bugünlük videomuz böyle olsun arkadaşlar. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı günler.